Neredeyiz şimdi biz? Bura?
Şahsenem Bağları'ndayız.
Şahsenem Bağları'nda. Balıklı Göl'de miyiz?
Evet, burada güzel alabalık oluyor, değil mi?
Alabalık tesislerindeyiz, evet.
Evet, evet.
Abi çay içer misin?
Geliyor çayımız. Çok teşekkür ederim. Geceler gelmeyin üstüme hüzün hüzün, tadı yok akşamların, yarsız geçen gündüzün.
Beni benden koparın, alın gidin geceler. Bir tek ışığım kaldı, onu bana bırakın geceler. Geceler, geceler, geceler. Bir tül gibi üstüme örtülmeyin geceler. Şu perişan halime siz gülmeyin geceler. Beni siz kaybettiniz karanlıklar içinde. Bıktım karanlıklardan, kalmayın siz geceler. Beni siz kaybettiniz karanlıklar içinde. Bıktım karanlıklardan, kalmayın siz geceler. Merhametsiz, insafsız olmayın siz geceler. Ben zaten karanlığım, kalmayın siz geceler. Yağmura dur dedirdi şu akan gözyaşlarım. Ne olur gidin artık, ağlatmayın geceler. Yağmura dur dedirdi şu akan gözyaşlarım. Ne olur gidin artık, ağlatmayın geceler. Geceler, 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 geceler.